Konya'da Mevlana'nın yedi yüz kırk sekizinci Vuslat Yıl Dönümü Uluslararası Anma Törenleri kapsamında Uluslararası Mevlana Vakfı ve İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü tarafından düzenlenen "Tennurelerin Rüzgarında" isimli fotoğraf sergisi, fotoğrafseverlerin beğenisine sunuldu. İl Halk Kütüphanesi'nde Neslihan Yavuzer Behmuaras'ın ve Selman Behmuaras'ın fotoğraflarının yer aldığı sergide, Sema Ayini Şerif ve Mevlana Müzesi'nden çekilen toplam on yedi fotoğraf sanatseverleri bekliyor.